geçmeyiniz diyerek eklemek istiyorum. Şimdi Özgür Özel'in mitinge davet çağrısı. Özgür Özel bugün grup toplantısında konuştu. Geniş bir yer verdi emekliler konusuna. Miting meselesiyle ilgili bazı noktalara değindi. Bakın neler söyledi, bir izleyelim, üzerine de yapacağımız yorumlar var.
Tabii yerel seçimlerde sesini en çok yükseltenler ilk başta meydanlarda pek azken son mitinglerimizde yüzde seksenlere varanlar on bin lira maaşa mahkum edilen emeklilerdi. Emekli neredeyse açlık sınırının yarısını alıyor. İki emekliye verilen maaş bir kişiyi açlıktan kurtarmıyor. on bin lira veriyor, kiraya verirsen aç kal, karnını doyurursan sokakta kal hesabı yapıyorlar. Bir de üstüne Mehmet Şimşek yüzde yirmi beşlik kirayı artık tutmayalım, isteyen istediği gibi zam yapsın kafasına gelmiş. İşte o emeklilerle birlikte büyük bir mücadelenin sözünü vermiştik. Şimdi el mi yaman, bey mi yaman görmenin zamanı geldi. yirmi altı Mayıs Pazar, yer Tandoğan Meydanı, saat on dört. Türkiye'nin dört bir yanından emekliler geliyor, emekliler. Beş yılda huzur evlerine başvuru oranı yüzde kırk bir artmış. Bunlar gelmeden önce emeklilerin maaşı bir buçuk asgari ücret. Bugünkü parayla artmamış haliyle yirmi altı bin lira. Bugün on bin lira. En düşük emekli maaşını yirmi altı bin liradan on
Evet, bir kopukluk oldu, anlayamadım. Bir saniye, tekrar onu düzeltmeye çalışacağım. Çok kısa bir kopukluk yaşadık. Ee, bazen böyle olabiliyor. Tekrar bir...
yerel seçim düşük emekli maaşını yirmi altı bin liradan on bin lira yapan bir anlayış. En düşük emekli maaşına sekiz çeyrek altın alınırken iki buçuk çeyrek altın aldıran bir anlayış. Her ay her emeklinin cebinden beş buçuk çeyrek altını çalan anlayış. Şimdi emekliyle yüz yüze gelme zamanı geldi. Pazar günü saat on dörtte Tandoğan Meydanı'na bütün emeklileri, bütün emekçileri, emeklilere sahip çıkan herkesi bekliyoruz.
Eğer o meydanda beklenenden az insan olursa hemen hazır bahane. Demek ki emekliler şikayetçi değilmiş diyecekler. Ben orada olacağınızı biliyorum. Her mitingde siz geldiniz, biz konuştuk. Dedik ki otuz bir Mart günü gösterin sarı kartı, mesajı alacaklar. Almazlarsa öyle arkanızda değiliz, yanınızda değiliz. Gerekirse önünüze düşeriz, hakkınızı alırız. O gün bugündür. O pazar bu pazardır.
Evet değerli izleyenler, e, burada önemli mesajlarından birkaç tanesini değerlendirmek lazım, yorumlamak lazım. E, öncelikle şunu söyleyeyim, bu miting Ankara'da, keşke İstanbul'da olsaydı ama artık Ankara'da yapılacak. E, Özgür Özel şunu söyledi, dünkü açıklamalarında da var. Eğer gelemeyecek durumu olan emekliler varsa bizim il başkanlıklarımıza başvuru yapsın. Yani biz yardımcı olacağız dediler. Bu birincisi. İkincisi, evet gerçekten bu miting kritik. Gidebilme imkanı olan e, o mitinge mutlaka katılsın. O mitinge mutlaka gitsin. Çünkü e, yani burada söylendiği de üzere bu mitingdeki etkiye göre evet ortada bir emekliler kitlesi var. Son seçimlerde bir tepki gösterdiler. Bir sarı kart çıkardılar. Peki kim nasıl bir e, organizasyon içerisindeler? Nasıl bir örgütlenme içerisindeler konusuna bakılacak. Bu izlenecek. Evet, bu noktada da yani bir emeklinin hem emekli maaşlarından şikayet edip hem imkanı var emekli mitingine katılamıyorsa iki kez üç kez düşünülmesi lazım. Yani burada oturalım, sosyal medyadan yazalım. Evet önemli ama sokak, miting bunlar daha da önemli detaylar. Mesela burada Özgür Özel diyor ya, bakın katılınmaz olursa iktidar hemen ne diyecek? Demek ki emekli, emeklilerin bir sıkıntısı yokmuş, bir problemi yokmuş diyecekler. Bu yüzden katılın ama hiç merak etmeyin ben önünüzde yürüyeceğim mesajını da veriyor. Ben size şunu söyleyeyim. Emekliler meselesi özellikle siyasette daha uzun yıllar konuşulur. Daha uzun uzun süre konuşulur ve bu devam eder. Ama bu hafta içerisinde özellikle yayınlarımızı dikkatli takip etmenizi rica edeceğim. Bu hafta içerisinde e, önemli gelişmeleri bekliyor olacağız. Önemli adımları bekliyor olacağız. Size şu kadarını söyleyebilirim. Bu resmi gazetenin bir anda açıklanması, işte T R T Haber'in haber yapması, e, iktidara yakın medya yayın organlarının haber yapması, bunlar günün akışında olan şeyler değil. Onları size açık açık söylemiş olayım. Burada böyle bir miting var önümüzdeki hafta, işte bu hafta sonu bunun havasını kıralım kaygısı olduğunu görüyorum. Bunun da devamının geleceğini düşünüyorum değerli izleyenler.